Yayın bedelleri, hasılat geliri, isim hakkı geliri ve bağışlar kulübün muhasebe kayıtlarında mevcuttur arkadaşlar. Bugüne kadar herhangi bir bakanımızın bir otelin borcunun silinmesi için bize bir tenezzülünde bulunmamıştır. Her kaydı ve girişi resmi olan GATAB'da bu nedenle herhangi bir su borcu silme işlemi olmamış, olamazdı. Ancak bahsedilen rakama yakın bir abonemize icra gerçekleştirilmiştir. İcra firmanın
Konkordato
evet, yani iflas ilanında bulunduğu için hukuki süreç devam etmektedir.
ilanı.
Yine Sapan diyor ki Sayın Sapan, Yusuf Üras'a sık sık Ukrayna'ya gittiğiniz doğru mu? Uçak biletlerinin çoğunu GATAB mı aldı? Ukrayna'ya gitti neden? Orada fabrikanız var mı diye soruldu mu? Ne kadar ucuz bir soru arkadaşlar. Yani bir milletvekiline makamına yakışmayan bir sorular. Her milletvekilimiz, her belediye başkanlarımız yurt dışlarına değişik nedenlerle gider. Bense Ukrayna'ya 3 defa gitmişim arkadaşlar. Ve üçünde de turizm fuarı döneminde gitmişim ve orada GATAB meclisinde yetkili görevli arkadaşlarla beraber gitmişiz. Ya 3 gün kalmışız ya 2 gün kalmışız. Böyle bir şeyimizin olmadığı gibi hani dervişin zikri neyse fikri de odur mu derler. O gibi o zaman Sayın Sapan herhalde onun pasaportuna baktığımız zaman yurt dışına her gittiği yerde eğer fabrikası varsa önce kendisinin cevap vermiş olur. Buna cevap vermesi lazım. Çünkü 3 defa gitmekle bir Ukrayna'da fabrika olmaz. Ayrıca başkanlığım boyunca 7 yıl yurt dışına hangi ülkeye kimlerin götürdüğü, yurt dışı çıkışında kimlere kaç TL harcandığı, hatta orada şey var, onu özellikle bilmem lazım, söylemem lazım. Valilik makamına bildirilerek bir yerlere gidiyor arkadaşlar. Bu fatura fuarlara görevli olarak gittim. Harcayanlardan 6.245 TL harcırah kanunu 22. maddesine göre görevlendirme ve harcama talimatlarında yolculuk yapılacağını belirtilerek kullanılmıştır. Benim gerek yurt içinde gerekse yurt dışında herhangi bir işletmem yoktur. Şimdi Sayın Sapan'a ben soruyorum demişiz. Burada notları böyle yazdığım için biraz önce sorduk zaten. Ayrıca başkanlığı boyunca 7 yıl yurt dışına hangi ülkeye kimleri götürdüğü, her yurt dışı çıkışında kimlere kaç TL harcandığı soruldu mu? Yasal yolluk miktarı nedir? Aldığınız yolluklar kaç tanedir? TL'dir. Örneğin 4 gün için 10.000 TL'lik yolluk aldığınız mı normal midir? Arkadaşlar yurt dışı çıkışlar görevlendirme ile GATAB meclis üyeleri yasalar çerçevesinde vergi usulüne uygun şekilde yapılmıştır. Görevli olmayan hiçbir kimsenin masrafı ödenmemiştir. Yasal yolluk masrafı miktarı 6245 sayılı Harcırah Kanunu'na göre devletin belirlediği rakamlardan oluşur. 2012'de 12 yılında 6 yurt içi görevlendirmemde toplam 297 lira harcama olmuş.
4 gün için alınan iddia edildiği gibi 10 TL'ye yolluk almadım. Bunlar kayıtlarda arkadaşlar mevcuttur. Yine Sapan diyor ki ihalelerin kamu ihale kanunu aykırı olarak çok parçaya bölünerek doğrudan temin yöntemiyle yapıldığı, yandaşlara yaptırıldığı doğru mu? GATAB bünyesinde gerçekleşen bütün ihalelerin kamu ihale kurumunun denetiminde, bilgisinde ve onayından gerçekleşmektedir. İhalelerin bölünerek doğrudan temin yöntemiyle yapılmış olması söz konusu değildir. Kurum ihtiyaçları doğrultusunda 4024 sayılı kanun çerçevesinde alım gerçekleştirilmektedir. Kesinlikle yandaş diye tanımlanan durum söz konusu değildir. Yine ihalelere taşeron firmaların mensuplarının imza attığı doğru mudur diyor Sayın Sapan. 4857 sayılı İş Kanunu'nda taşeron işçinin asıl işverenin sorumlu olduğu açık yazılmaktadır. Ayrıca Yargıtay kararlarında da taşeron işçinin işverenin yüklenici firmaya değil, yükleniciye işveren idareler olarak kabul ettirildiği görülmektedir. Bu bağlamda taşeron işçi kavramı yanlış bir kavram olup GATAB'da çalışan her işçi GATAB'ın personelidir. Zaten CHP'nin kamudaki taşeron işçi ve çalışanların tamamının kadroya alınarak sürekli işçi veya memur kadroya getirilmesi için kanun teklifi verilmiştir. Sayın Sapan'ın sanırım bu tekliften haberi de yok. Yine Sapan diyor ki Sayın Sapan, ÜRAS GATAB'a başkan olduğu 7 yıl önce GATAB'ın kasasında 12 milyon lira varken şu anda 49 milyon lira borcu oldu. Doğru mu? Kesinlikle reddediyoruz. Başkan olduğumda GATAB'ın kasasına bırakılan 10 milyon TL yaklaşık karşılık 15 milyon TL borcu bulunmaktaydı. 2012 yılı itibariyle borcumuz 17 milyon civarındadır. Bu da o torba yasasıyla özel pilavıyla takvime alınmıştır. Böyle bir Sapan'ın dediği gibi borcumuz yok. Geçmişten de bize kalan bir 10 milyon lira değil, tam tersine 5 milyon lira borç bırakılmıştır. Tabii burada GATAB resmi bir kurumdur arkadaşlar. Burada biraz ayrıntı vermek istiyorum. Bugün Antalya Tekirova yolu arasındaki yolda yapılan çalışmalarda bizim su borularımız, yolların genişlemesiyle su borularımız askıda veya yol ortasında kalmıştı. Bunlarla ilgili iş programımızda olmayan, yatırım programımızda olmayan bu çalışmaları da biz acil eylem planı çerçevesinde bu işi çözmeye çalışıyoruz. Karayollarımızın, bakanlığımızın destekleri ve GATAB'ın kendi öz kaynaklarıyla. Dolayısıyla biz GATAB olarak zaman zaman turizmimizin içinde bulunduğu sıkıntıları da göz önünde bulundurarak suya zam yapmadığımız zaman da olmuştur. Ve zaman zaman suya 2006'da özellikle turizmin kötü gittiği dönemde %10 da indirim yaptığımız olmuştur. Ve hatta turizmi geliştirme açısından da kış sezonunda açık olan otellerimize %50'ye varan müracaat ettikleri takdirde indirim de yapan bir kurumuz. Yani biz burada GATAB ticari bir kuruluş olmadığı için gelirlerini arttırmak ancak Suya yapılacak zamlarla olur. Bizim bir tane su gelirimiz var arkadaşlar. Başka bir gelirimiz yok. Çöpü dahi biz toplayıp biz bertaraf ediyoruz. Çöp vergilerini dahi belediyeler alıyor. Söylediğim gibi biz bir tane su parasıyla bu bölgenin tamamının hizmetlerini götüren bir kurum olarak bu kadar GATAB'ın böyle araştırılmasını, belediyelerin niye araştırılmadığını anlayamıyorum. Tabii orada onların belediyelerin daha çok olduğundan olsa gerek. Onun için sadece GATAB bu konuda eleştiriliyor. Ama biz tabii eleştirileri açıyoruz arkadaşlar. Asla şey değiliz. Ama gönül istiyor ki sizleri de ben davet etmek istiyorum. Şu anda GATAB'ın bir tane çöp, yani bir kokusu yok. Daha önce zaman zaman duymuş olabilirsiniz. Taşeron firmaya verdiğimiz zaman daha iyi, daha ucuza işlerim diye verdiğimizde sıkıntılar yaşadık. Bugün kendi işletmemizde işte bütün GATAB'ın çalışan personel arkadaşları da burada. Onlara da teşekkür ediyorum. Özellikle fabrikamızın işletme şefine de teşekkür ediyorum. Hakkı Bey'e. GATAB'ımızda şu anda bir tek kimsenin koku şikayeti yok. Böyle bir çalışan bir kurumuz arkadaşlar. <clears throat> Yine Sayın Sapan diyor ki eğer korktuğu, çekindiği bir durum yoksa 7 yılda harcanan onlarca trilyon bütçelerin nereden yapıldığını Yusuf Üras tarafından neden aleni açıklanmıyor? Göreve geldiğimizden bugüne kadar yaklaşık 107 milyon TL ihaleye çıkılmış. Bunların yaklaşık 55 milyon TL'si yatırıma, içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu, asfalt ve parke taşı, köprü, atık su arıtma tesisleri, deniz yaşamı ve su depoları kadar yapılmıştır. Şimdi arkadaşlar GATAB özellikle işletme bir kurumudur. Yani yatırım kurumundan önce bu 125 bin sahil bandındaki otellerin ve oradaki yerleşim alanların biraz önce saydığımız gibi altyapı, kanalizasyon, içme suyu, deniz yaşarcı, tanıtım, mobese, ilaçlama ve yine belediyelerimize maddi manevi desteklerde de bulunan bir kurumdur. Yatırımı da biz buna rağmen para ayırıp bu saydıklarımızın 105-107 milyon liranın 55 milyon lirasını da bu gibi yatırımlara harcamıştır. Selçuk Av Köşkü'nün tabelası piyasada 2-3 bin lira yapılırken neden 14 bin lira fatura kesilmiştir? Şimdi acaba Selçuk Av Köşkü'ne Sayın Sapan hiç gitti mi? Gitmemiştir. Gitseydi bunu söylemezdi. GATAB'ın Selçuklu Av Köşkü tabelası adı altında direkt alım yoktur arkadaşlar. Antalya'da düzenlenen kısa adı IGB Doğa Olimpiyatları kapsamında 2011'de yani 27.9.2011'de encümen kararına istinaden kurumumuz Çevre ve Doğa Dostları Federasyonu arasında 26.9.2011'de bir protokol düzenlenmiştir. Protokol gereği alımların piyasa araştırmasının Türkiye Çevre ve Doğa Dostu Sporları Federasyonu yapıldıktan sonra ilgili alımlara ilişkin düzenlenen faturanın birlik tarafından alım yapılan yere ödenmesi yapılmıştır. İşte adı geçen bu tabelada bu protokol gereğince federasyon yapılmıştır. Bizim böyle bir tabela yaptığımızda yok.
Piyasada aynı tür araçlar aylık 1500 liraya kiralanırken GATAB neden iki katı bedelle çok sayıda binek araç kiralamıştır? Sayın Sapan böyle söylüyor. Arkadaşlar, aksine iki katı bedelle değil, neredeyse yarı fiyatına 975 lira araç kiralanmıştır. Bununla ilgili 4704 sayılı Kamu İhale Kanunu'na göre ihale edilmiştir. Bunlar çok açık, dosyalarımızda mevcut. Yine Sayın Sapan, kiralanan binek araçların yandaş köy muhtarları Üras'ın danışmanına ve onun çocuklarına AK Partili kadın siyasetçiye tahsis edildiği doğru mu diyor. Resmi plakalı veya sivil plakalı araç kiralanan araçlarımız kişiye özel tahsis edilemez. Tüm araçlarımız araç ikmal şefliği bünyesinde havuzda kullanmaktadır. Birlik üyelerimizden yazılı müracaat halinde ve uygun olması halinde süreli olarak araç tahsis edilebilir. Çünkü o köy ya da o belediye bizim birliğimizin üyesidir. Biz zaten onlara hizmet etmek için kurulmuş bir güç birliği. 75. yıl katı atık depo alanından ayrıştırılıp preslenen atıklar nereye gidiyor? Bunların el altından satıldığı iddiaları doğru mu? Arkadaşlar, preslenen ambalaj atıklarının satışları 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre yapılmakta olup 17.11.2011 ile 30.6.2012 tarihleri arasında yaklaşık 2500 ton ambalaj atığı üretilmiş olup bunlar her ay düzenli olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ambalaj atıkları beyaz sistemine 10 dahil olarak bildirilmektedir. Mevcut 2500 ton bu atık 1 kilosu daha eksilmeden satış yapılmak üzere 75. yıl atık kompost şeklinde kullanılmış durumdadır. İsteyen herkes görebilir. Biz sizlere davet ediyoruz, davet edeceğiz. Oradaki çalışmalarımızı, sistemi de yakında inşallah göreceğiz. Yine Sayın Sapan <clears throat> promosyonların Yusuf Üras'ın İstanbul Sarıyer Belediyesi'ne ithal ettiği emrine iki özel araç ve <clears throat> bir villa tahsis ettiği, yüklü miktarda maaş verdiği danışmanın ortak olduğu şirket tarafından yapıldığı doğru mu? Son olarak İstanbul Sarıyer Belediyesi'nde görev yapan ve danışman statüsünde çalışan arkadaşımızın 43 yıllık hayatında hiçbir şirkete direkt ya da dolaylı olarak ortaklığı söz konusu olmamakla birlikte emrine de verilen herhangi bir özel araç yoktur. Villa tahsis edilmemiştir. Aldığı maaş da iddia edildiği gibi yüklü bir maaş değildir. Sadece görev gereği araç ikmal şerefine havuza bağlı araçlardan faydalanmaktadır. Yani yüklü miktarda dedikleri nedir maaşı bilmiyorum ama 3000 lira yok. Daha altında. Sayın Sapan diyor ki piyasada toplu olarak 1 lira yaptırılan plaj çantasının danışmanın ortak olduğu İstanbul'daki firma tarafından 12,5 lira yapıldığı doğru mu? Bir önceki soruda açıkladığım gibi danışmanın ortak olduğu herhangi bir firma yoktur. Bahsi geçen çantada 12,5 değil arkadaşlar 5 TL.
Sapan diyor ki ne? Acil harcama kredisi nedir? Kurum içinde kimler ne miktarda kredi alabilir? Aynı gün içinde birden fazla acil harcama kredisi kullanıldığı, bu işlemin bir rutine dönüştüğü, toplamda 100 bine ulaştığı doğru mudur? GATAB 80 kilometre uzunluğunda 3 kilometre derinliğinde bir turizm bölgesine hizmet vermesi sebebiyle her an acil mal ve hizmet alımına ihtiyaç duyulabileceği bir gerçektir. Hizmetin aksamaması ve acil müdahale için zaman zaman birim müdürleri, birim şefleri ve birim sorumlularından birim sorumlusu görevde bulunmadığında birimdeki ilgili personele iş avansı ve iş kredisi verilmektedir. Bu iş avansı ve iş kredilerinin mensuplaşma için yasal süre takip edilmekte, süre bitiminde mahsuplaşma tamamlanmamışsa kişi borcunu alınarak tahsil edilmektedir. Şu anda yasal süresi devam eden iş avansı, iş kredisi toplamı 100 bin değil, sadece 45 bin liradır. GATAB'ın yine Sayın Sapan soruyor. 5.4 milyon lira ihale bedelli derin deşarj projesinin kesin kabulü nasıl yapıldı? Kurumun uzmanlarının kesin kabul yapmaya yanaşmaması üzerine işten çıkarttığı doğru mu? Derin deşarj sisteminin kesin kabulü için belediyelerden teknik eleman istendiği hiçbir belediyenin yanaşmaması üzerine ihale yapılarak bulunan özel firmaya bu işin yapıldığı doğru mu? Deniz altında 400 metre olması gereken gömülü kesitin şu anda bunun onda biri kadar bile olmadığı iddiası araştırılmış mıdır? Görevini yapmayan firmaya neden 5.1 trilyon lira derin deşarj bedeli ödenmiştir? Birliğimiz bünyesinde kesin hesap kabulü için uzmanlığın bulunmaması nedeniyle aralarında Konyaaltı ve Kepez Belediye'nin de bulunduğu toplam 6 belediye ve Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, İl Özel İdaresi ve İller Bankası Teknik